Diyoruz.
Çivi yok. Şöyle.
Belki biz üstünü kırdın sen bunu. Alttan çiviliydi belki.
Abicim. Bak. Şurada görüyor musun baskı izlerini? Yani şöyle içerisine doğru bastığı zaman ucu şey ince bir aletle. Anladın mı?
Şöyle de olabilir. Bir böyle pens gibi bir şeyle tutup öyle mi yapıştırıyor?
Yani bak burada ince bir bordür var. Çizebileyim mi?
Bu kalıp.
Çizeyim.
Değil mi hocam?
Kalıp kalıp.
Kalıp. Bu kalıp.
Ama kalıbı şöyle. Kalıbı yaparken ben size göstereyim. Bakın şimdi. Şöyle bir şey yapıyor. Bakın. Altta şöyle bir kalıp yapıyor tamam mı? Bunu. Bunu yaptıktan sonra bu da böyle kalıp halinde geliyor. Şöyle bir kalıp. Buradan da gidiyor. Böyle. Bunun da üstü şöyle geliyor. Bunu yaptıktan sonra şeyle neydi onun adı? Şöyle bir aletle şöyle bir aletle yuvarlak şuraya basıyor. Aşağıya doğru. Tamam bunu basıyor. Sonra bunu basıyor veya kesiyor. Sonra bunu basıyor. Sonra bunu basıyor. Böylece tamam mı? Ondan sonra da şunlar var ya yuvarlak şeylere dönüşüyor.
Adıl hocam. Buralarda mısın? Bir sürü
Anladın mı? Kalıpları.
bir sürü istiyorum.
Bak şurada baskı izleri görebiliyor musunuz?
Hemen
Bak diş izlerini. Sonra üstünü birazcık tıraşladığı zaman alttan üstten daire oluyor.
Ama bunlar eee, düzenli değil.
Düzenli. Baksana abicim izlere.
Ama buradaki aralıkla oradaki aralık aynı.
Abicim baksana izini görüyor musun? Bak. Baskı izi var yani. Hani şunun gibi bir aletle şöyle yapıyor tamam mı?
Sokuşturmuş oraya.
kalıp bisturi
Bunu buraya sokuyor.
Dur dur.
bir alabilir miyiz?
Bir sürü var mı hocam yanında?
Bisturi.